Toplantısı yapıyor.
Kıymetli heyet üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Pakistan Başbakanı değerli kardeşim Sayın Şahbaz Şerif ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Pakistan'ı son olarak Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyimizin 7. toplantısı vesilesiyle Şubat ayında ziyaret etmiştim. Bu vesileyle Sayın Başbakan'a ve Pakistan makamlarına sıcak misafirperverlikleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu karşılıklı temaslar ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin ulaştığı müstesna düzeyi ortaya koyuyor. Aziz kardeşimle bugün yaptığımız görüşmede ikili ilişkilerimizin yanı sıra bölgesel ve küresel meseleler hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Biliyorsunuz Türkiye ve Pakistan terörle mücadelede en güçlü iradeyi ortaya koyan ülkelerin başında geliyor. Ben de bu vesileyle Pakistan'da yaşanan terör saldırılarında şehit düşen kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Terörün her türlüsüyle mücadelesinde Pakistan'a desteğimiz bakidir. Kıymetli basın mensupları, Şubat ayında Pakistan'ı ziyaretim vesilesiyle ticaret, su kaynakları, tarım, enerji, kültür, aile ve sosyal hizmetler, bilim, bankacılık, eğitim, savunma ve sağlık alanlarında toplam 25 belge imzalamıştık. İslamabad'da aldığımız kararların kısa sürede ilgili kurumlarımızca hayata geçirilmeye başlandığını müşahede ediyoruz. Ekonomik işbirliğinin lokomotifi olan yatırımcılarımızı Pakistan'da daha fazla faaliyette bulunmaya ve ortak projeler geliştirmeye teşvik ediyoruz. Değerli kardeşimle karşılıklı yatırımların teşvik edilmesi ve Pakistan'da şirketlerimize serbest ekonomik bölge tahsis edilmesi hususlarını görüştük. Askeri ve savunma sanayi alanındaki ilişkilerimizi ortak projelerle daha da geliştirme arzusundayız.
Enerji Bakanımın Pakistan'ı ziyaretinde gündeme gelen enerji ve kritik madenler alanlarında yeni işbirliği projelerine özellikle işaret ettik. Pakistan üniversitelerinde Türkçe eğitim verecek öğretim görevlisi ihtiyacının karşılanması konusunu da ele aldık. Değerli basın mensupları, Türkiye ve Pakistan arasındaki işbirliği bölgelerimizdeki barış ve istikrara şüphesiz önemli katkı sağlıyor. Pakistan'la hemen her konuda tam bir uyum içinde hareket ettiğimizi görmekten memnuniyet duyuyoruz. Bu vesileyle Pakistan'ın Filistin meselesindeki kararlı duruşunu her zaman takdir ettiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Gazze'deki soykırıma da en güçlü tepkiyi veren ülkelerden biri Pakistan'dı. Bugüne kadar Pakistan'la Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı ve diğer platformlarda Filistinli kardeşlerimizin haklı davalarına gerekli desteği sağlamaya çabaladık. Bu girişimlerimizi önümüzdeki dönemde de sürdürmeye kararlıyız. 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğe sahip, bağımsız ve egemen Filistin Devleti tesisi yolunda birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Sözlerimi bitirmeden önce bugün Van Hakkari yolunda meydana gelen elim trafik kazasında vefat eden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Yaralılarımızın sağlık kuruluşlarına sevkini süratle gerçekleştirdik. Şu an itibariyle tedavileri devam ediyor. Kazazedelerimize tekrar geçmiş olsun diyor. Yakınlarını kaybeden ailelerimize Rabbimden sabır niyaz ediyorum. Bu vesileyle özellikle Türk Cumhuriyetleri ile bunun yanında Pakistan olmak üzere yine bir işbirliği halinde yeni adımlar atmayı da özellikle Azerbaycan, Pakistan ve Türkiye olarak inşallah bunun adımlarını da atacağız. Bu düşüncelerle Başbakan Sayın Şerif'e bu ziyaretleri için teşekkür ediyor. İstişarelerimizin ve aldığımız kararların hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Şimdi sözü aziz kardeşime bırakıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. My dear brother, Your Excellency President Recep Tayyip Erdogan,
Çok sevgili kardeşim, Ekselansları, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan,
members of the cabinet and senior government officials,
Sayın Kabine üyeleri, Sayın Bakanlar, Sayın Hükümet üyeleri, Sayın basın temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum ve iyi akşamlar diliyorum.
dear members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum and a very good evening to all of you. It's a great pleasure and an honor to meet my dear brother, President Tayyip Erdogan, just 2 months after his historic visit to Pakistan,
Burada sevgili kardeşim Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la birlikte olmak ve 2 ay sonra kendisinin tarihi Pakistan ziyaretinden 2 ay sonra burada bulunmak, bir arada olmak çok büyük bir mutluluk ve onur.
which will always remain memorable in our memories for all times to come.
Kendisinin Pakistan ziyareti bizim ilelebet hatırlayacağımız son derece önemli bir ziyaret olacak.
My dear brother, I am really overwhelmed by the warm welcome and hospitality extended to me and my delegation by my dear brother, President Erdogan.
Çok sevgili kardeşim, bize göstermiş olduğunuz sıcak karşılama ve misafirperverlikten dolayı Sayın kardeşim, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür etmek istiyorum.
Ladies and gentlemen, if you ask me what sets a great leader apart from a good one, my answer would be, and without any hesitation,
Hanımefendiler, beyefendiler, eğer bana büyük bir lideri iyi bir liderden ayıran şeyin ne olduğunu soracak olursanız, benim buna cevabım herhangi bir tereddüt olmadan şu olacaktır.
that the trait of bold leadership.
Cesur liderlik özelliği.
Yet, a truly great leader is not only bold, but also who wins the hearts of the people.
Ama gerçekten büyük bir lider sadece cesur olmakla kalmaz ama aynı zamanda halkların kalbini kazanan kişidir.
My dear brother, President Erdogan, you symbolize this greatness.
Çok sevgili kardeşim Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, siz bu büyüklüğü temsil ediyorsunuz.
Your role in galvanizing the Turkish nation
Türk halkını bir araya getirmekteki rolünüz ve
on its path to a glorious future is a story and a wonderful story of great struggle and a source of great encouragement for all of us.
muhteşem bir geleceğe taşıma rolünüz gerçekten çok büyük bir mücadelenin hikayesidir. Ama aynı zamanda hepimiz için çok büyük bir teşviktir.
Dear brother President, your political struggle spanning over several decades has transformed
Çok sevgili kardeşim Sayın Cumhurbaşkanı, sizin bu yıllar boyunca devam eden mücadeleniz Türkiye'yi
into a robust and a very strong economy, a progressive society, and a nation of enormous diplomatic influence on the global stage.
çok sağlam ve son derece güçlü bir ekonomiye dönüştürdü. Gelişen bir toplum ve aynı zamanda son derece önemli diplomatik etkisi olan bir ulusa dönüştürdü.
History is witness to the extraordinary fortitude and resilience of our Turkish brothers and sisters from overcoming natural disasters to navigating complex geopolitical struggles, and the ability of Turkish brothers and sisters to endure and rebuild has been nothing short of a miracle.
Tarih gerçekten son derece önemli bir güç ve direnç gördü Türk kardeşlerimizde. Ve önemli doğal afetleri aşmak ve aynı zamanda son derece karmaşık jeopolitik mücadelelerin içerisinde yol alma konusunda çok büyük bir dayanıklılık gösterdi. Ve aynı zamanda bu konuda gerçekleşen yeniden inşa bir mucize gibi.
We all recall with deep gratitude the visit to Pakistan by my brother President Tayyip Erdogan and my sister Madam Emine Erdogan during the disastrous floods of 2011, 10-11,
Hepimiz Pakistan'a Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu ve Sayın Emine Erdoğan'ın eşliğindeki ziyareti çok net hatırlıyoruz. 2011'deki sel felaketinden sonraki ziyaretiniz hepimizin hatıralarında.
when not only, my dear brother, you sent
Bu sırada sadece Sayın kardeşim
large amount of relief goods,
çok önemli yardım malzemeleri göndermekle kalmadınız.
rehabilitation centers, mobile hospitals, medicines, but also built hospitals, schools in the province of Punjab and Sindh.
Rehabilitasyon merkezleri, sahra hastaneleri, ilaçlar gönderdiniz ama aynı zamanda hastaneler, okullar inşa ettiniz Pencap eyaletinde ve bütün bunun ötesinde benim
And above all, you visited along with my sister, Emine Tayyip Erdogan, to Pakistan and visited these flood-hit areas, and the then Prime Minister Yusuf Raza Gilani and myself were accompanying you.
sevgili kız kardeşim Sayın Emine Erdoğan'la birlikte bu sel felaketinden etkilenen alanları ziyaret ettiniz. O dönemdeki başbakan ve ben size eşlik ediyorduk.
And this is not the end of the story.
Bu hikayenin sonu değil.
When devastating floods hit Pakistan in 2022, within no time, my dear brother, you dispatched huge amount of relief goods to Pakistan when
Bu korkunç sel felaketi 2022 yılında Pakistan'ı tekrar vurduğunda çok kısa bir süre içerisinde sevgili kardeşim çok önemli yardım malzemelerini Pakistan'a gönderdiniz.
large swaths of population in the province of Sindh and Balochistan were
Bu Sendem Rajasthan eyaletinde çok büyük bir nüfus
living under open skies. Millions of houses were devastated.
sokaklarda yaşıyordu. Milyonlarca ev yıkılmıştı ve bütün ürünlerimiz mahvolmuştu.
Standing crop was absolutely devastated, and you were there again to our help and our support.
Ve siz o dönemde tekrar bizim yardımımıza koştunuz ve bizi desteklediniz.
How can we, my dear brother, thank you for all these very generous contributions on your part and a part of your great nation?
Sayın kardeşim, bütün bu son derece cömert katkılardan dolayı size nasıl teşekkür edebiliriz? Bu sizin adınıza ve büyük ulusunuz adına gerçekten size teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
My dear brother, President Tayyip Erdogan, I am very confident that
Çok sevgili kardeşim Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, sizin liderliğinizde Türkiye halkının
led by you, the people of Turkey will most definitely achieve much higher levels of
son derece üst seviyelerde
satisfaction progress and prosperity.
bir ilerleme ve bir refah seviyesine ulaşacağına eminim.
Ladies and gentlemen, my visit to historic and vibrant city of Ankara today has helped us to discuss the progress made since the 7th High-Level Strategic Cooperation Council meeting, which took place in Islamabad.
Hanımefendiler, beyefendiler, benim bugün Ankara'ya yapmış olduğum, bu tarihi şehre yapmış olduğum bu ziyaret bizim 7. Üst Düzey Stratejik İşbirliği Konseyi'nden bu yana yapılan ilerlemeleri ele almamızı sağladı.
We agreed that both sides should continue to work closely to ensure that our decisions translate into meaningful action.
Biz her iki tarafın da yakın bir biçimde işbirliği içerisinde olması gerektiğine ve bütün bunların anlamlı faaliyetlere dönüşmesi gerektiğine karar verdik.
We focused on enhancing economic collaboration, particularly through joint venture and investment in energy, IT infrastructure, mines and minerals, and agriculture sector.
Ekonomik işbirliği ve dayanışmanın ortak girişimlerle ve özellikle de enerji, bilgi işlem, altyapı, madencilik ve tarım sektörlerinde gerçekleşmesi gerektiğine karar verdik.
I am absolutely confident by the grace of God that through our joint efforts, we will achieve the mutually agreed target of enhancing our bilateral trade to US dollar 5 billion.
Allah'ın izniyle bütün bu ortak çabalarımızla karşılıklı üzerinde anlaştığımız ikili ticaretimizi 5 milyar Amerikan dolarına çıkaracağımıza inanıyorum.
Defense and security cooperation remains a pillar of Pakistan-Turkey cooperation.
Bu anlamdaki işbirliğimiz Pakistan ve Türkiye işbirliğinin son derece önemli bir parçasını oluşturuyor.
I thank you, my dear brother President Erdogan, for Turkey's consistent support to Pakistan in our counter-terrorism efforts.
Savunma, sanayi ve güvenlik alanındaki işbirliğimiz Türkiye'nin Pakistan'ı sürekli terörizmle mücadele faaliyetlerinde vermiş olduğu destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Recently in Balochistan, the terrorists attacked and seized a train full of
Çok yakın geçmişte Lojistan'da teröristler
people, innocent people traveling to their destination and home.
masum halkın içinde bulunduğu bir trene saldırdılar. Evlerine giden insanların içinde olduğu trene saldırdılar.
And these perpetrators killed dozens of innocent people over there, and behind them was BLA and TTP.
Ve bu kişiler, bu failler orada onlarca kişiyi öldürdüler. Onların arkasında ise BLA ve TTP vardı.
And I think it's high time, my dear brother, that we should join efforts together, team our efforts together to beat this menace of terrorism for all time to come, not only in Pakistan, not only in Turkey, but all over the world, so that this world has a sigh of relief and move forward with a sense of satisfaction and peace.
Ve aslında bu anlamda çabalarımızı bir araya getirmek, birleştirmek için zamanın geldiğine inanıyorum. Terörizmle mücadelede çok daha iyi bir seviyede işbirliği gerçekleştirmeliyiz. Sadece Pakistan'da veya Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde. Çünkü bu bizi ancak dünyanın rahat bir nefes alacağı noktaya getirir ve barış içinde yaşayabiliriz.
My dear brother, long-standing alliances are shifting, giving rise to new partnerships as nations carefully navigate their paths to safeguard their national interests.
Çok sevgili kardeşim, uzun dönemdir devam eden ittifaklar aslında şu anda yeni ortaklıklara bizi götürüyor ve uluslar bu anlamda ulusal çıkarlarını korumaya çalışıyorlar.
Notwithstanding this global turbulences, Your Excellency's bold and courageous stance on issues of profound importance resonates not only with the people of Turkey, but with the Muslim world and beyond.
Ve bu küresel dalgalanmalar arasında sizin cesur bir biçimde atmış olduğunuz kararlı adımlar sadece Türkiye halkı tarafından takdir edilmekle kalmıyor, aynı zamanda Müslüman halklar arasında da yankısı bulunacak adımlar bunlar.
Ladies and gentlemen, availing ourselves of this opportunity, President Erdogan and I also exchanged views on regional and global issues, including the rapidly evolving and worrying situation in the Middle East.
Bütün bunlar çok önemli fırsatları da beraberinde getiriyorlar. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte küresel bazı hususları da değerlendirme fırsatımız oldu.
We stressed upon the need for unity among the ranks of the Muslim Ummah expressing our deep concern over the worsening situation in Gaza.
Bölgesel hususları da ele aldık ve tabii ki bu anlamda ümmet arasında bir birlik olması gerektiğini düşünüyoruz. Gerçekten Gazze'de giderek kötü hale gelen durumu ele aldık.
We strongly condemn the brutal killings of over 50,000 innocent Palestinians, including women and children.
Buradaki canavarca soykırımı ve 50 binden fazla Filistinlinin öldürülmesini kınıyoruz.
We have called for an immediate ceasefire and unhindered flow of humanitarian assistance for the Palestinian people.
Burada en kısa sürede acilen bir ateşkes çağrısında bulunuyoruz ve Filistin halkına kesinti olmadan insani yardımın gönderilmesi çağrısında bulunuyoruz.
We renewed our call for a viable, independent and contiguous Palestinian state with pre-1967 borders and Al-Quds al-Sharif as its capital.
Bu anlamda aynı zamanda bir bağımsız Filistin Devleti'nin 1967 sınırları içerisinde Doğu Kudüs başşehir olacak şekilde kurulması gerektiğini düşünüyoruz.
This would be the only just, comprehensive, fair and lasting solution to the Palestinian question in accordance with the UN and OIC resolutions.
Tek adil, geniş kapsamlı ve kalıcı çözüm Filistin konusunda bu olacaktır ve bu tabii ki Birleşmiş Milletler ve İslam İşbirliği Örgütü kararları çerçevesinde atılacak bir adımdır.
I expressed my sincerest gratitude to my dear brother President Erdogan for
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Türkiye'nin
Turkey's unwavering support on the Kashmir issue and reiterated our support to the people of Turkish Republic of Northern Cyprus.
Keşmir konusundaki desteğinden dolayı teşekkür etmek istiyorum ve aynı zamanda bizim de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkına desteğimizi burada tekrar yineledik.
We agreed to continue our close cooperation in multilateral forums, including UN and OIC.
Bu anlamda işbirliğimizi çok taraflı ortamlarda hem Birleşmiş Milletler'de hem de İslam İşbirliği Örgütü'nde devam ettireceğiz.
Finally, my dear brothers and sisters, my visit today has reinforced our resolve to further deepen and diversify our strategic partnership, and we look forward to transforming our vision into tangible outcomes for the mutual benefit of our two peoples.
Son olarak sevgili kardeşlerim, bugünkü ziyaretim gerçekten bizim işbirliğimizi ve stratejik ortaklığımızı daha çeşitlendirmek, daha derinleştirmek ve daha genişletmek için ve karşılıklı çıkarımıza olacak somut sonuçları beraberinde getireceğini ümit ediyoruz.
With these words, my dear brother President Erdogan, I thank you once again for your warm hospitality.
Bu sözlerle Sayın Cumhurbaşkanı bir kez daha size sıcak misafirperverliğinizden dolayı teşekkür etmek istiyorum ve Allah'ın izniyle
May you, by the grace of Allah Almighty, continue to lead your great nation with your wisdom and sagacity towards continued peace, progress, and prosperity.
büyük ulusunuzu aklınızla ve bu konuda barış ve refah yolunda yönlendirmeye devam etmenizi ümit ediyorum.
Together, Pakistan and Turkey will attain new heights and glorious heights, inshallah.
Pakistan ve Türkiye yeni bazı hedeflere, çok muhteşem hedeflere ulaşacaklar inşallah.
Finally, I would like to offer my deep sympathies for the wounded brothers and sisters in road accident in Van and pray Allah Almighty for their speedy recovery.
Son olarak da bu kazadaki yaralanan kardeşlerime en kısa zamanda acil şifalar diliyorum ve Türkiye Pakistan dostluğunun ilelebet yaşamasını diliyorum.
Turkey-Pakistan friendship, Zindabad, long live Turkey-Pakistan friendship, and Teşekkür ederim. Thank you very much.
Bir kez daha teşekkür ederim.